Rankı neden saldım? Ee, canlı yayın tekrarını izleyerek görürsünüz. Hatta bunu gidin arkadaşlar YouTube'a atın. Doch bundan dolayı rankı saldı diye. Gidin bütün yaptığım açıklamaları görün. Ee, mesela Araplardan e, sabah rank kasarken hemen elimizde aldığımız olduğumuz screenshotlarımızı size gösterelim arkadaşlar. Sabah rank kasarken denk geldiğimiz dördüncü sıradaki emeğiyle hilesiz hurdasız rank kasan bir arkadaşa denk geldik ve görmüş olduğunuz gibi bronz beş hesaplarıyla bronz iki hesapları, yani iki hesapla girmiş oyuna. Bu arkadaşlar nakları alıyor. Dörtlü ekipten üç tanesini naklıyor. E, dördüncü sıradaki kankaları da e, yerdeki nakları killiyor. Geriye kalan son bir tane adamı da kendisi öldürüyor. Bu şekilde puan kasmaya devam ediyorlar. Ee, bir de biliyorsunuz buggy bug'ları çoğaldı. O bütün buggy bug'larına denk geldiğimiz hepsini izlersiniz zaten. Ki hatta ben bunun yarın YouTube'a videosunu yapayım ya. Değil mi? Yani niye bunun YouTube'a videosunu